Şu anda Ergenekon'dan çıktığımız yerdeyiz. Cemaatlerin, tarikatların kökünü kazıyacağız. Kınından çıkmış bir kılıç gibiyiz. Görevlere hazırız.
Kıymetli kardeşlerim, bizim üzerimizde büyük bir operasyon yapılıyor. Şimdiye kadarki stratejileri bizim duyulmamızı engellemekti. Artık görünüyor zaten. Göründüğünü anladılar. Madem görünüyor, biliniyor, duyuluyor, o zaman biz yanlış tanıtalım. Bir sözü bir sözünü tutmayan bir hoca durumuna düşürelim. Çarpıtarak yok bunlar H D P'li falan filan. Allah'tan korkun. Biz hiçbir zaman böyle olmadık. Hiçbir partiyle de alakamız yok. Benim açıklamamdan üç saniyesini almışlar A T V'de. Sadece uçak uçağı vurur kısmını alıyorlar ve ondan sonraki yirmi dakikalık açıklamayı göstermiyorlar. Ya konuşmanın aslını bir izlesene. Ben Rusya'yı savunacak adam mıyım? Benim ömrüm sosyalizmle, faşizmle, kapitalizmle, senin demokrasinle, laikliğinle, mücadeleyle geçti. Sizin hocanız H D P'yi destekler açıklama yaptı, Rusya'yı destekleyen açıklama yaptı. Yalancının Allah belasını versin mi? Bu uçağı düşürmek yanlış oldu. Uçak düşürmek savaşa götürür. Bugüne kadar Rusya NATO devletlerinin NATO hava sahasını on beş defa ihlal etmiş, kimse düşürmemiş uçağını. Bu hükümet geldiği günden itibaren Irak'a zarar verdi. Sonra Suriye'ye zarar verdi. Şimdi Türkiye'ye zarar vermeye başlıyor. İslam'a da zarar veriyor, Müslümanlara da zarar veriyor. Demokrasiyi sevdiriyor, laikliği tavsiye ediyor. Bu İslam'ı bozmaktır, İslam'a zarar vermektir. Öyle bir alçak ekip var ki, troller denilen bir ekip var. Ak troller. Bunlar oturuyorlar. Geçen gün, birkaç gün evvel Hakan Albayrak adındaki gazeteci de bunu anlattı.
Aşağılık hakaretler, en iğrenç belden aşağı vurmalar oradan geliyor. Şöyle çalışıyorlar. Bu hafta ne yapıyoruz? Bu hafta Mustafa Karaalioğlu'na saldırıyoruz. Gelecek hafta İbrahim Karagül'ü itibarsızlaştırıyoruz.
Allah belalarını versin, bir daha da konuşmayayım diyesiniz, kenara çekilesiniz istiyorlar. Ama bunlar beni tanımıyorlar. Ben senin öylesi yöntemlerinle susacak adam değilim. Aktrollerin başındakiler. A K P'nin yetkilileri de şu terbiyesizlere bir terbiye versinler. Herkese her lafı söylüyorlar. Memleketimi savunuyorum, adam bana Rusya taraftarı gibi muamele yapıyor. Allah'tan kork ya. Ben mi Rusya'yı savunacağım? Be vicdansız. Sen ne biçim konuşuyorsun böyle? Ben Rusya'yı savunacak adam mıyım? O Türkiye Cumhuriyetler bile Allah etmesin bir savaş çıksa bizden taraf olmazlar. Ben ülkemi düşündüğüm için konuşuyorum. Eğer Allah etmesin bir savaş olacak olursa senden evvel öncü nesil mücahitleri savaşır Rusya'nın karşısında.